Sana mı kaldı? Umutları verip hançer sapladın. Rüyalara girmek sana mı kaldı? Başıma kasveti gamı topladın. Hülyaları görmek sana mı kaldı? Kimseler geçemez sanma yerine. <clears throat> Sevdamız kalmadı bakma derine. Cevhere ulaşmak zordur zerine. Şimdi değer vermek sana mı kaldı? Kara gecelerde yol bulamadım. Tutunacak bir dal, dal bulamadım. Derman kul bulamadım. Artık hatırım sormak sana mı kaldı? Yükleri omzuma koyup yasladın. Kendine haklılık payı tasladın. Çoğu zaman oldu başın tosladın. İmkanların sermek sana mı kaldı? Şansın bacağını artık kırdım. Beterden beteri günleri gördüm. Kapanmaz denilen yaralar sardım. Sefaları sürmek sana mı kaldı? Artık çekip gitmek düştü bilsene. Boşuna ağlama gözün silsene. Kendine oyuncak yari bulsana. Vuslatıma ermek sana mı? Sana mı kaldı? Kendine oyuncak yari bulsana. Vuslatıma ermek sana mı? Sana mı kaldı? Nurettin Akdeniz.